Efendim devam edelim. Havelsan, Azerbaycan'da düzenlenen dördüncü Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer sistem, yani bu e, bir sistemi tanıtıyor aslında. C N N Türk muhabiri Alparslan Çınar ve kameraman Mehmet Akif Yıldız olası tehditlerin nasıl algılandığını ve sistemin saldırıları nasıl tespit ettiğini sistemin mimarına sordu. İzleyelim bakalım.
Bakü'de bu yıl dördüncüsü düzenlenen Savunma Sanayi Fuarı'ndayız ve çok ilginç ürünler var. Birbirinden ilginç bu ürünlere ilgi de oldukça yoğun. Şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Akif Yıldız'la birlikte K B R N izleme sisteminin önündeyiz. Peki bu sistem nerelerde kullanılacak? Şu anda aktif olarak kullanılıyor mu? Faydası ne olacak? İşte tüm bunların cevaplarını K B R N sistem mimarı Aytaç Kabaklarlı'dan alacağız. Efendim ben biraz giriş yapmaya çalıştım ama tabii detaylar sizde, çünkü çok detay, çok teknik bir konu. Bir taraftan da aslında şu anda bir uyarı veriyor sistem. E, nedir, nerelerde kullanılacak e, günlük hayatta sizden öğrenelim.
Merhabalar, e, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. K B R N çok e, bilindik, e, meşhur bir kelime olmasına rağmen içeriği tam olarak e, halkımız tarafından e, bilinmemektedir. Bu alanda biz şundan bahsedebiliriz. E, önce bir açılımını e, bahsetmek gerekir. E, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehlikeleri algılama ve izleme ile ilgili bir sistemin önünde duruyoruz. Burada, evet,
Efendim aslında şu anda bir yüksek yakıcı der. Hemen onu bir açıklayalım.
evet.
Nedir?
Buradaki harf kodları bize kimyasal harp maddeleriyle ilgili tehlike gruplarını ifade etmektedir. A C dediğimiz kan zehirleyici gazlar, H dediğimiz yakıcı gazlar, C G dediğimiz boğucu gazlar ve G dediğimizde uçucu sinir gazlarını ifade eder. Bu cihazlarımızdan aldığımız verileri, ki bu sistemimizde aynı zamanda biyolojik verileri de toplayan, bunlarla ilgili biyolojik izleme yapan parçalar da olabilir. Bunların hepsini toparlayıp biz K B R N izleme sistemi şeklinde milis
Burası nedir efendim? Bu, bu şema neyi ifade ediyor? Şu anda bu Expo Center'ın şeması değil mi?
bu şimdi evet Expo Center'ın e, birinci hall, birinci salonuyla ilgili bir şeydir. Buradaki e, işaretlerimiz e, biyolojik e, cihazlarımızın olduğu yeri, e, kimyasal cihazlarımızın olduğu yeri ve radyolojik cihazlarımızın olduğu yeri offline modda bu eğitim maksatlı olarak bize söylemektedir. Burada
Aslında burası bir askeri tesis de olabilirdi, bir havalimanı da olabilirdi.
Burası askeri tesis de olabilirdi, bir gümrük de olabilirdi, bir metro olabilirdi. Bu bina içerisinde güvenli e, solunum alanları veya güvenli yaşam alanlarını da tutmakta isteriz. Dolayısıyla bu tarz Ee, insanımızın güvenliğini veya askeri birliklerimizin güvenliğini en üst seviyede sağlamaya yönelik olan bir program ve çalışmadır.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. K B R N sistem mimarı Aytaç Kabaklarlı konuğumuzdu. Ee, çok önemli bir sistem. Hem tespit ediyor hem analiz ediyor ve neler yapılması gerektiğini de aslında bu sistem anlatıyor. Dediğimiz gibi büyük ve önemli tesislerde bu sistemi ilerleyen günlerde görmek mümkün olacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.